Bakma gözlerinle Affetmem seni Affetmem seni Yetmiyor mu çektirdiklerin Hadi durma çekin Hadi durma çekin Bırak beni kendi halime, şerefsizlik senin kaderin olmuş. Beni de kendin gibi yaptın, hadi çek, çek git bir an önce. Gözlerim seni görmesin, ben senin için gözyaşlarımı dökerken, sen şerefsizlik yaptın. Bırak, bırak seni şerefsizlikleyin. Şunu bil ki geri dönemeyeceksin. Ben senin kapına değil de sen benim kapıma gelip af dileyeceksin. Hadi git. Derbeder ettin sen beni. O yaraları nasıl şerefsizliğince iyileştireceksin. Kalabalıklar içinde kimseler sesini duymayacak. Feryadını kimseler fark etmeyecek. Dilerim Allah'tan çektirdiğini Çekildiğini çekersin. Çekersin, çekersin. Pencerenin önüne dikilip, Yollarımı gözleyeceksin. Beni değil de hayalimi karşında göreceksin. Yeter artık yeter. Ateşinle yaktırdın yetmiyor mu? Beni yakacağın kadar yaktın sen. Artık ne kadar yakacaksın? Sakın karşıma çıkma. Asla, asla affetmem seni. İçimdeki ateşi sen daha da alevlendirdin şerefsizliğinle nasıl söndüreceksin? Gönül çiçeğimdin sen benim. O çiçeği kendi vicdansızlığınla söndürdün sen. Hangi yüzden yüzüne bakacaksın? Hadi durma. Çek git. Çek git bir an önce. Bir an önce. Bir an önce. Bir an önce. Bakma gözlerinle Affetmem seni Affetmem seni Yetmiyor mu çektirdiklerin Hadi durma çeki Hadi durma çeki Bakma gözlerinle Beton senin yetmiyor mu çekti?